Bundan çok etkilendiğim, yani bütün halkın da etkilendiği zaten malumunuz. Bu siyaset, şu andaki siyaset liderlerinin uyguladığı ekonomik politikaları yani bütün halkı zor duruma soktu. Halkın nasıl geçindiğine gelirseniz yani şu anda halk geçmişten olan toprakları, ne bileyim evleri, arazileri, babasından kalma gelen şeyleri zaten hepsini yediler, bitirdiler. Artı şu anda insanların geçim kaynağı kredi kartları olmuş. Kredi kartlarının da şu anda malum faiz oranları çok yüksek olduğu için zaten onları da doldurup doldurup harcıyorlar. Şu anda insanların geçimi zaten kart üzerine. Banka piyasaları da zaten çok kötü hale geldi. Şu anda krediler de çok yüksek. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış. Şimdi eskiden kendimden de örnek verirsem eskiden istediğim şeyi alabiliyordum. Yani para o kadar yüksek bir değeri yoktu. Bir araba alabilmek için de yani bir bankanın yardımıyla da olsa 3-5 milyarla araba ev sahibi olabiliyordun. Şimdiki bir ev alabilmek için de en az 1 trilyon. Şu anda ev fiyatları da zaten malum. 3 trilyona 4 trilyondan aşağı ev yok. Batman gibi bir yerde. Zaten batıda da öyle. 3 trilyondan 4 trilyondan aşağı ev yok. 3-4 trilyonluk bir ev alabilmen için dolayısıyla bankaya başvurman gerekiyor. Yani bankaya da başvurduğunda ne oluyor? 3 trilyonun 12 trilyon olur. Şu anda size mesajlarla da gösterebilirim. 2 trilyonluk çekeceğin bir ev kredisinde geri dönüşüm olarak 12 trilyona tekabül ediyor. Biz bu piyasanın içinde olduğumuz için yani şu anda ev alma, araba alma şansı hiç kimsenin kalmadı zaten. Eskiden ev alabilme durumu olan insanlar da zaten o arabaları da, o evleri de, o dükkanları da, mekanları da zaten hepsini satmak zorunda kaldılar. Şu andaki politikacılarımız, siyasetçilerimizin bu israftan vazgeçmeleri gerekiyor.
Ben emekli bir insanım. Şu anda da ekten gene çalışıyoruz. Ama maalesef yetmiyor. Ben şunu sormak isterim Ankara'ya. Etin kilosu kaçadır? Onlar gelirken kaçaydı, bugün kaç paradır? Onlar gelirken 9 TL'ydi internetin haberine göre. Ama 3,5 metropolde 5 TL'ydi. Bugün kaç TL? 600 ve 900 lira arasındadır. Pirince gelelim. Pirincin kilosu kaç paraydı? 1 TL bile değildi. Bugün 200 TL'ye dayandı. Artık yeni nesil var ya, kırmızın etin damak tadını unuttu.
Eve giremiyor ama saraya, meclise giriyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Size soruyorum, mecliste bir günde kaç çeşit yemek çıkıyor? Günde 550 çeşit yemek çıkıyor mecliste. Ama bir de ucuz. Ama vatandaşın evinde kaç çeşit çıkıyor? Bu çeyrek altın kaç paraydı? 18 TL'ydi. Bugün kaç para? 4000'i geçti. Hadi bakalım. Ben eskiden gidiyordum. Herkese takıyordu çeyrek. Tak tak tak. Ama bugün 200 TL, 400 TL bile takamıyoruz. Hep beşli çeteye gidiyor bu paralar. Çözüm nedir ya? Demokrasi, hukuk. Bunlar gelmeyene kadar Türkiye'nin sırtı düzelmez. Eğitim, sağlık, bunlar hepsi şu anda çökmüştür. Hukuk yerine oturmayana kadar, yani adalet yerine oturmayana kadar hiçbir şey düzelmez. Bu kadar ülkeyi soydular. Yeter be, yeter yahu ya. Ülkeyi soydunuz, soğana çevirdiniz ya. Şimdi bak, önemli bir konuya ben parmak basmak istiyorum. Bütün ülkenin kara deliği askeri harcamalar. Yahu sen benim vergilerimi neye götürüp dağa taşa bomba yağdırıyorsun? Askeri harcamalar durdurulmayana kadar Türkiye'nin sırtı düzelmez. Ve bak bunlar nedir? Savaş tamtamları. Bunlar bir yönden diyor savaş olsun, bir yönden de bunlar şeyi malı götürüyor. Kızım malı götürüyor. Eğer savaş olmasa bunlar nasıl çalacaklar? Atılan bir bombayla kaç tane hastane yapılır? Atılan bir bombayla kaç tane son sistem okul yapılır? Askeri harcamalar sıfıra indirilsin. Siz Filistin, Filistin diyorsunuz. Tamam, biz ezilen herkese, ezilen kesimin yanındayız.